iki bin yirmi dört yılı son buldu. Ömür denen payeden bir yıl daha geride kaldı. Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanlığı olarak geride bıraktığımız bu yıl içinde ekonomik olarak işimiz, aşımız ve mesleğimiz açısından dolu dolu iyi günler yaşadık. Allah bereket versin. Alın terimizi akıtarak rızkımızı kazanmaya devam ediyoruz. Ancak Ukrayna-Rusya ile başlayan savaşlar dönemi iki bin yirmi dört yılı içinde üçüncü Dünya Savaşı arifesine geldi. Filistin halkına Gazze'de yapılan insanlık dışı katliam bir yıldır bütün dünya ülkelerinin gözleri önünde devam ediyor. Bu duruma sadece dünya beşten büyük diyen Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dışında maalesef Filistin halkına sahip çıkmıyor, kimse ses çıkarmıyor. Adeta insanlık kör, sağır oldu. Bu arada bu olumsuz gelişmeler devam ederken yüreğimize su serpen gelişmeler de oldu. Suriye'de on iki yıldır süren Esad rejimi insanlık dışı yönetimi, Özgür Suriye Ordusu'nun başarılı operasyonlarıyla son buldu. Suriye'de ülkemizin desteğiyle bir anda haritalardaki renklerini de değişti, değişmeye devam ediyor. Artık komşu ülkemiz Suriye özgürlüğüne kavuştu. Misafir olarak ülkemizde kalan Suriyeli kardeşlerimiz kafileler halinde ülkelerine dönüyorlar. Oda olarak hem ülkemizde hem de dünyadaki gelişmeleri takip ederken biz otosanatkarlar esnafları olarak her zaman olduğu gibi aşımıza, işimize, ekmeğimize baktık. Mesleğimiz olan oto sanayisinde gelişen teknolojik yenilikleri takip ediyor, olumlu gelişmelere otosanatkarlar esnafı olarak uyum sağlıyoruz. Mesleğini icra ederken alın teri akıtan otosanatkarlar esnafının oda olarak daima yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Yeni yılda başkentin en büyük üye topluluğuna sahip meslek kuruluşu olan Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası olarak önceki yıllarda yaptığı faaliyetleri devam ettirecek. Aynı zamanda yenilikleri bir bir gündeme taşımaya devam edecektir. Bu vesileyle idrak ettiğimiz yeni yılınızı tebrik eder, iki bin yirmi beş yılının esnaflarımıza ve ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Saygılarımla Mustafa Arslanoğlu, Ankara Oto Sanatkarlar ve Esnaf Odası Başkanı.